Merhaba. <laughs> Evet, bu bebişimiz dün üşüyordu. Bütün gece bana sarılıp yatmıştı. Şimdi bakıyorum sorun nedir diye. Bademcikleri şiş. Bunu ben Yongrada'nın bebekliğinde yaşamıştım. Akşam karnını bir güzel doyurdum. Antibiyotik verdim. Şimdi bademciklerin şişi nispeten azalmış görünüyor. Dolayısıyla biraz daha hareketli hale geldi. Ah, kızım. <laughs> Sana mama vereceğim gitmeden. Ah, bademciği şişen bir tek o değil. Başka kedilerde de, Virgin'de de aynı sorunu gördüm. Ama Virgin'e ilaç veremedim. Bakacağız. Bakacağız. Sen uyuyacak mısın? Mamamı vereyim sana. Uyuyacak gibi görünüyor. Bıktı bebişlerden. 5 tane bebiş miyav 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 miyav. Değil mi? Yoruldu da artık. Yoruldu benim kızım. Mama vereyim mi sana? Sana biraz mama verelim biz. Gözümün içine bakıyor. Keleşi doyurduk. <laughs> Keleşe baya baya bir verdik. Beyaz yüzü görünmüyor ortalıkta. Oh, burası amma kokmuş böyle. Amma kokutmuşlar. Oo yanam. Dışarıdan mı geliyor? Yok, buradan. Kumlarını doldurmuşlar. Her taraf kuş tüyü. Dün eve geldiğimde her tarafı kuş tüyü yapmışlardı. Sana mama vereyim mi? Yonsengam. Hı? Gamze'ye mama vereceğim. Gel sana da vereyim. Hı? Senin de mi bademciklerin şiş? Anam, bu kızımın da bademcikleri şiş. Yaz ortasında bademcikleri şişiyor gariplerimin. Hı? Uyandınız mı? Gel. Anam sen kimsin? Burası çok kötü kokuyor ya. Biri ishal olmuş anlaşılan. Öyle böyle değil, bayağı bir kokuyor. Oh.
Banyonun penceresini, yabancının penceresi açık da içeride sirkülasyon yok. Her neyse. Gamze, su mu içiyorsun kızım? Anam gel. Gel tatlım. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel şekerim. Gel. Mama, sen mama beklemiyor musun? Ha. Bırak beni modunda mısın? Hadi bakalım. Gel. <laughs> Bütün yavrular toplandı. Yetişkin gelmiyor. Oy. Anam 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 anam. Evet. John Singo'ya da bir ara veririz. Akşam fena yemedim. Evet. Dün gözlerim Pamuk Prensesi aradı. Gene yok ortalıkta. Aç olsa gelir. Aç olsa gelir diye düşünüyorum. Muhtemelen onu besleyen kişi o gün şey değildi. Müsait değildi. Açıldı mı biraz gözün? Açıldı mı biraz gözün? Dün göz damlası damlattık. Bir parça açmış. İyi. Hala akıntısı var. Ama bir daha silersek o gözü kurtaracağız. Evet. <clears throat> Hala akıntısı var. Oraya çiş mi yapıyorsun? Oraya çiş yok. Çiş buraya yapılıyor. Yatağımızı kurtardık da. Ama halen korkuyorum yatağıma çiş yapacaklar diye. Vallahi korkuyorum. Diken üstündeyim. Ah. Her neyse. En azından bir haftadır o sorunumuz yok. Ama her an çiş yapacaklar diye korkuyorum. Evet. Yongra da tuhaf davranıyor. Sabah 3 sularında kaldırdı beni.
5'te bir daha kaldırdı. 5'te yiyecek verdim. 3'te vermemiştim. Saat 3'te vermemiştim. 5'te bir daha kaldırdı. 5'te yiyecek verdim. Bu sefer de yemedi. Aa, en azından yatağıma gelip beni uyandırıyor. <laughs> Çalar saatim benim. Evet. Fazla zamanım yok. Çayımdan son yudumları alıp hızlı bir biçimde pabuçlarımı giyip yola çıkacağım. Hazırlıklarım neredeyse tamam. Bugünlük burada bırakacağım. Virgin, nasıl oldun kızım? Hı? Hareketlisin sen. Diğer anam sesi çıkmıyor garibimin. Halen şiş mi bademciğin? Dokunamıyorum ki. Mırnav. Evet. Et suyuna ekmek doğrayıp şey yaptım. Pek memnun değiller. Azıcık bir iki lokma şey yaptılar. Geçen yemişlerdi. Bu sefer yemediler. Beni kandırıyor bunlar diye. Bu sefer yemediler. Her neyse. Gün boyu gelip gelip atıştıracaklar muhtemelen. Evet. Hadi bana mama ver. Hadi bana mama ver. Hı? Anam benim mır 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 öten kızım. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.